Ben Muğla'lıyım. Ankara doğumluyum ama annem babam Muğlalı. Yabancı pop dinlemeyi seviyorum. Herhalde otomobil tasarlamayı isterdim. Otomobilleri de çok severim. Tabii ki Instagram. Ameliyata giriyorum. Ameliyata girerken olmazsa olmazım müziktir, yaprak sarmasıdır. <laughs> Böyle bir 2-3 sene önce Unorthodox diye bir dizi serisi izlemiştim. Ondan çok etkilenmiştim. Uzun süre düşünmüştüm. Tabii ki kahve. Kahveyi çok severim. Ta yıllar önce Nietzsche Ağladığında diye bir kitap okumuştum. O da hala en sevdiğim kitaptır. Sporda yapıyorum düzenli bir şekilde. Yapıyorum. <laughs> Aralıklı oruç yapmaya çalışıyorum. Çocukken Ay Savaşçısı'nı çok severdim. Hastalarıma yararlı olduğumu hissettiğim her an benim için çok değerli. O zaman gerçekten mutlu hissediyorum.